Balıkesir Ayvalık Ada Emlak Sarımsaklı'dan herkese merhabalar. Bir günde işleme dönen evimizin aynı blokta başka bir dairemizin çekimine geldim bugün de. Site içerisinde havuzlu, 4 katlı, asansörlü. Şu anda 3. katındayız sitemizin. Şöyle göstereyim size. Burası balkon kısmı. Burası ebeveyn odasıydı. Yatak odamız. Şöyle ebeveyn banyomuz. 3+1 portmantosu. Toplamda 126 metrekare brüt alana sahip. Burası bir odamız. 10 metrekareydi. 12 metrekare diğer bir odamız. Salonumuz 23 metrekare. Şöyle. Daire 0. Burası da balkonumuz, gayet geniş. Önü açık, ferah bir balkonu var. Bu sefer değişiklik olsun. Balkondan mutfağa geçiş yapalım. Hem balkondan hem salondan balkona çıkışımız var. Mutfağımız ankastre seti mevcut. Buzdolabı alanımız. Şöyle geniş bir antresi var. Gayet ferah. Banyosu da yeterli büyüklükte. Çamaşır makinesini, üzerine kurutma makineniz varsa koyabilirsiniz. Dediğim gibi site içerisinde havuzu var. Sosyal tesisleri bu sene büyük ihtimalle yazın tamamlanır diye tahmin ediyorum. Altında marketi olacak, spor salonu olacak ve sosyal tesisi olacak. Havuzlu sitemiz zaten söylemiştim. Burası denizde 600-700 metre civarındadır. O şekilde söyleyeyim. Etrafında hep yeni yapılan siteler var zaten. Ulaşım her yere çok kolay. Küçükköy merkezine de 500-600 metre mesafede. Çok keyifli, güzel. Kullanılan malzemeler hepsi birinci sınıf. Ben bu siteyi daha önceden de yapım aşamasında da bakmıştım zaten. Yani dediğim gibi zaten diğer portföyümüz aynı gün gitti. Aynı gün işleme döndü. Böyle bir daire düşünceniz varsa bence kaçırmadan bizimle iletişime geçin. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Herkese keyifli seyirler diliyorum.